Gerçekten sen hindiden korkuyor musun?
Ne korkacağım oğlum? Hoşlanmıyorum ben sadece. Böyle böyle diyen hayvandan ne bekleyebilirsin? Leylekle tavuğun arasında kalmış bir hayvan oğlum bu. Zaten psikopat yani.
Abi senin bu e, yılbaşı sıkıntın tamamen psikolojik bence.
Yapma ya. İlaç yaz istersen. Ulan ister istemez psikolog kesildin başımıza, terbiyesiz.
Estağfurullah abi. Bunu anlamak için psikolog olmaya gerek yok. Akvaryumcu bile anlar sende bir travmatik nane olduğunu.
Harbi mi diyorsun lan? O kadar belli oluyor mu yani?
Belli oluyor tabii abi. Baksana haline. Ee, eğer anlatmak istersen dinlerim yani şahsen.
Neyi anlatmak istersem dinlersin Beşer?
Bilmiyorum abi, işte başından ne geçmişse.
Saçma salak konuşma oğlum. Başıma bir şey geldiği falan yok.
Emin misin abi?
Değilim. Değilim Beşer. Evet. Hayvandan korkabilir.
Ay istediği hiçbir oyuncak gelmeyince küstü tabii. Yazık.
Küser tabii. Var mı böyle adilik?
Demek bu yüzden uyuz oluyordu yılbaşı ile ilgili her şeye.
Ben anlamıştım onun çocukken kafayı kırdığını. Demek Noel Baba'ya mektup yazıyordu ha? Deli.
Ne alakası var kardeşim? Çocukmuş işte daha. Zavallı.
Yazık ya, kıyamam.
Ne yazmış acaba?
Ay klasik işte ya. Noel Baba onu getir bunu getir işte.
Aa, nasıl yani, mektupları sakladın mı?
He, annem sakladıydı. Ben de ondan arakladım. Al al.
Ah canım. Ay baksana uçak da istemiş.
Ya evet, o uçağı çok istemişti de kısmet olmadı bir türlü. Gelmedi.
Uzaktan kumandan diye yazmış.
Neyi?
Uzaktan kumandalı arabayı.
Ya.
Kıyamam.
Ya yazık ya. Oyuncak bebek bile istemiş.
Yok deve. Benim babam oyuncak bebek istemez.
Yok yok, o bebeği benim için istemişti.
Bu oyuncaklardan hiçbiri gelmedi mi?
Yok gelmedi Asalet Hanım teyzeciğim.
Ama sizin aileniz de pek cimriymiş ya.
Yok, cimrilikle pek alakası yok yani, o dönemde biraz fakirdik, öyle oyuncak mı oyuncak alamazdık. Sadece mektup geliyordu bize.
Ne mektubu?
E Noel Baba'dan mektup işte.
Aa, Noel Baba babama mektup yazıyormuş yani.
Yok, Kaplan babamla annem yazmış mektupları. Bize.
Sevgili Aslan kardeş. Mektubuma başlamadan önce babangile selam eder.
Niye hep sana selam ediyor bu herif?
Elin herifi sana mı selam edecekti?
E, ediversin bir zahmet, biz insan değil miyiz?
Al tamam al. Babangille anangile selam eder.
Mi hale kardeşinin gözlerinden öperim.
Çok güzel.
Ya bu çocuk ne istediydi ya?
Tren istediydi. Pilli böyle gidiyor çı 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 çı.
Tren. Eşek. Aslancım, istediğin treni aldıydım.
Şşt.
Niye?
Az yavaş be. Şşt çocuklar.
İstediğin treni aldıydım. Fakat yanlışlıkla başka bir çocuğa vermişik.
Hı. Mişik.
Geri almak olmaz. Artık kısmetse seneye.
He. Uslu durursan de.
Uslu durursan tabii.
Anayı da üzme de. De.
Ananı da üzmeyeceksin emme.
Dersine de çalışsın.
Ee, taksit taksit söyleme be kadın.
Ya bağırma, bağırma kaplan. Çocukları uyandıracağım. Bak bir sus ya. Şşt. Açık. Yaz.
Bir de derslerine de çalışırsan
He.
aha sağ söz iki tane alacağım.
Çüş. Uçma lan, uçma. Biz daha birini alamıyoruz.
Ya ikisini de alamayacağız ki zaten.
Ya o da doğru.
Satırlarıma son verirkene
Ha.
baban gile selam eder.
Aleyküm selam.
Baban gillen anan gile selam eder. Başarılarının devamını dilerim.
Hı.
İmza Noel Baba.
Koy zarfa. Koy. Pul aldın mı?
Pul aldım da damga işini ne yapacağız?
He. Ya hallederiz. O kolay. Patates var bende. <laughs>
<laughs> E bas da gel.
E hadi basam da gele.
Öyle işte. Noel Baba ayaklarına yıllarca kerizlediler bizi. Yazık.
Tren de mi gelmedi?
Yok.
Bari biri gelseydi.
Aslan abim de öyle dediydi. Yani oyuncak yerine mektup gelince.
Yuh ya. Adamcağızın gözünün içine baka baka Noel ağacını süsledik biz de.
Ayıp bize. Yani rezil insanlarız. Aşağılık bir şeyleriz biz ya.
O kadar abartma canım. Biz de bilmiyorduk ki şimdiye kadar. Yeni öğrendik.
Şimdi öğrendik işte. Ne yapacağız peki?
Önce o ağacın üstündeki süsleri çıkartacağız. Sonra da düşüneceğiz.
Bak bak yalancıya bak. Bir de iki tane getirecekmiş.
Getirmedi ha?
Getirmedi tabii. Getirmedi. Ne araba getirdi, ne tren getirdi, ne de uçak getirdi şerefsiz.
Abi sen de ucuz bir şey isteseydin belki o zaman getirirdi.
Onu da denedim yavrum. Onu da denedim. Bir sene mantar tabancası getir dedim. Mantarlar geldi, tabanca gelmedi.
Yapma ya. Mantarları getirdi he Yartu.
Sorma hıyar. Hiç unutmam, bir taşla patlattım hepsini. Bak hala izi duruyor burada, bak bak. Bak bir dakika dur, şurada çıkacak. Bir dakika. Ah, gördün mü?
Bak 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 bak. Ee sonra ne oldu abi?
E ne olacak oğlum? Her şeyi istedim, hiçbir şey getirmedi lavuk. En sonunda bir mektup daha yazdım.
İmza Aslan Kral. Hazır mısın? Başlıyorum. Noel Baba. Ben var ya senin ta geçmişini, sülaleni, kapat kulaklarını. Anladın mı beni? Aptal. Bir daha benimle muhatap olma. Gerizekalı. Senin oymağını satırlarıma son verirken onu bunu herkesi döver, pataklar, hiç sevmem. Ellerinden öperim. İmza Aslan Kral.
Bayağı bir saydırdım işte. Arada bir küfür de ettim. Yani ne bileyim.
Vallahi çok iyi yapmışsın Aslan abi.
Aslında iyi yapmadık be birader. Ya sonuçta yaşlı başlı bir adam, günah yani.
Ah, bana ne kardeşim, o da getirseydi oyuncakları pis herif.
Neyi getirseydi oğlum? Sen gerçekten Noel Baba var mı zannediyorsun yani?
Yok mu abi?
Yok tabii dingil. Sonuçta bacalardan girip çocuklara hediye getiren biri değildi herhalde yani.
E, madem Noel Baba yok, o mektupları kim yazdı?
Tabii ki de Kaplan babam yazıyordu oğlum.
Kaplan Baba kim abi?
Tabii ki de babam oğlum.
Tabii sen bilmiyorsun, yıllar sonra anamgil itiraf etti. Meğerse o mektubu yazan onlarmış.
Abi kurban olayım ağlama bak. Sen kendin söyledin Noel Baba diye bir şey yok dedin. Bak ağlamanın da bir faydası yok. Kurban olayım sana ya.
Ya Beşerciğim yokmuş da. Yani yıllardır ondan tren iste, uçak iste, bilmem ne iste ya. O kadar fakirin fukaranın bir şeyini istemişiz ki. Bizde de durdurak yok be kardeşim. Şu hindilerin bokunu temizlesen.
Aslan abi kurban olayım bak bizi de ağlatıyorsun. Öyle değil mi hindiler? Gulu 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 gulu.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.